Şu anda bu videoyu e, Konya'nın bir köyünden de izliyor olabilirsin. Ya da işte ne bileyim İstanbul'un işte çok elit bir yerinden de izliyor olabilirsin. Hiç fark etmez. Sadece şunu demek istiyorum. Ne düşündüğün, ne yediğin, ne dinlediğin, ne okuduğun o kadar çok önemli ki. Hayatın tamamen ona göre şekilleniyor. Neyi düşünüyorsan o oluyorsun. Neyi istiyorsan o oluyorsun. Yani o yüzden düşüncelere gerçekten dikkat etmek lazım. Etrafındaki insanlara ciddi anlamda dikkat etmek lazım. Düşünsene buradasın, bütün olanakların var. Ona rağmen kendini geliştirmemişsin. Sen harbiden dünyanın neresine gidersen git daha da gelişmezsin yani. O yüzden kafa yapısı çok önemli dostlar. Yeni bir videodan herkese selamlar dostlar. Şu anda Amerika'da Washington'dayım. Ee, buraya anlık bir kararla geldim. Normalde ben Alaska'da yaşıyorum. Öyle canım sıkıldı. Dedim ki bir üç dört günlük bir yerlere gideyim dedim. İşte burası bana yakındı. Ee, yakın dediğim de uçuşla üç buçuk saat falan sürdü yine. Buraya gelmeye karar verdim. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum sizlere de. Gerçekten beklentimin üzerinde çıktı. Şimdi bana mesela Washington dediğin zaman neyi düşünürdüm? İşte böyle beton binalar, sıkıcı apartmanlar, işte uyuşturucu bağımlıları vesaire falan. Ama gerçekten daha farklı bir şeyle karşılaştım. Tabii ki ben Renton diye bir bölgedeyim. Ondan da kaynaklı olabilir diyeceğim. Ama dün <laughs> merkezdeydim. Orası da gerçekten güzeldi. Evet, evsiz vesaire çoktu ama yine de gerçekten güzel yani, onu söyleyeyim. Şöyle bir etrafı göstermek istiyorum öncelikle olduğum yeri. Şöyle orman gibi bir yerdeyim. Tam karşısı işte görüyorsunuz Washington. Ee, böyle bir parktayım. Ve karşıya bir bakar mısınız ya? Beykoz Ormanı gibi değil mi? Yani tamam çok bina var, çok yapı var ama yani adamlar yeşillikten, ağaçtan hiç yoksun bırakmamışlar çevreyi, öyle söyleyeyim. Ee, şöyle çok güzel bir park var burada. Burayı gerçekten çok beğendim. Çok muazzam bir yer. Dün burada koşu falan yaptım. Bugün de öyle bir yürüyüşe çıktım. Tekrar aynı yere gelmek istedim. Yapılacak çok şey var Seattle'da. Yani dün konsere gittim mesela. Ee, onun dışında müzeye falan gittim. Yani yapılabilecek maksimum şeyleri yaptım zaten. Şu anda da işte böyle şehirde keyifli vakit geçirmeye çalışıyorum kendimce. Tek başıma geldim. Yani gerçekten çok iyi ya. İnsan tek başına bir yerlere seyahat etmesi kadar güzel bir şey yok. Ee, özgürsün, istediğini yapıyorsun. Canın istiyorsa gerçekten onu yapıyorsun. O anlamda baya baya iyi. Bir de benim şansıma bugün hava çok güzel. Yani gördüğünüz gibi güneşli, mükemmel bir hava var. Normalde her zaman böyle olmuyor tabii ki. Çoğunlukla yağmurlu, gri bir havası var. Özellikle sonbaharda ve ben şu anda sonbahara denk geldiğim için. E, dün yağmurluydu mesela. Ama bugün yaprak dökümü işte görüyorsunuz. <laughs> Bugün böyle güzel güneşli harika bir hava var.
Bu arada buranın yerlileri çok iyi. Yani <laughs> yerli dediğim zaman şimdi biraz komik geliyor tabii ki. Amerikalı kavramı gerçekten biraz komik geliyor. Kızılderililer işte e, Amerikalı diye bir şey yok gibi bir şey yani. Ama hani işte uzun süredir burada yaşayanlar diyelim. İşte adam mesela kırk yıldır burada yaşıyordur. yirmi yıldır burada yaşıyordur. O insanlardan söz edelim. E, gayet sıcak insanlar yani, e, böyle mesela örnek veriyorum yürüdüğün zaman falan direkt seninle sohbet etmeye çalışıyorlar. İşte normal yolda yürürken, bir yere giderken, markete gidiyorsun falan direkt. Zaten bu Amerika'nın her yerinde geçerli. Avrupa'da da vardı tabii de. Burada sanki bir tık fazla gibi. E, belki fake de olabilir bilmiyorum. Markete gidiyorsun adam işte hi diyor. E, how are you falan diyor, işte nasılsın diyor. Böyle halini keyfini falan soruyor. Sen de tabii ki bir birey olarak kendini çok değerli hissediyorsun. Tabii Türkiye'de böyle şeylere alışık değiliz. Markete gidiyorsun, abi diyorsun ödeme <laughs> yapacağım. Adam televizyonu izliyor, böyle kuru yemiş yiyor. Abi selamünaleyküm. <laughs> Cevap yok. Merhaba abi, kolay gelsin. Cevap yok. Abi bu kaç para? Yazıyor işte. Yani böyle olduğu için e, tabii insan kendisini bir tık daha farklı hissediyor. Tabii herkes için geçerli değil ama bir genelleme yapalım dedik. Ey Washington, sen mi büyüksün ben mi? Belediye bankları bu şekilde. Evet dostlar. Amerika'daki belediye bankları bu şekilde oluyor. <laughs> Çöpler şöyle oluyor. Her yer çok temiz. Yani bilmiyorum burada doğayı kirletmenin nasıl bir yaptırımı var onu da bilmiyorum ama e, insanlar yaptırımlara göre hareket etmiyor bence. Zaten insanlar gayet medeni ve e, görgülü. O yüzden genellikle çevre, doğa, her şey çok temiz yani. Mangal yapan yok. Beyaz atletli doblolu enişteler yok. Şu ormandan bir ses geliyor ama acaba ne var orada? Sincap falan mı? Kendimi çok şanslı hissediyorum. Neden diyeceksiniz? Abi gerçekten şu havanın güzelliği beni cezbetti. Özellikle ben uzun süre Malta'da yaşadım, bilen bilir. Ee, sonrasında işte Alaska'ya yerleştim. Alaska'da tabii ki <laughs> malum hava durumu belli. Yani tabii güneşli günler de oldu, onları da yakaladık ama Alaska'da hava genellikle kapalı, yağmurlu, soğuk olduğu için şu an bu değişiklik bana çok iyi geldi. Neyse dostlar, bu videoda genel olarak böyle bir konuşalım, sohbet edelim istedim. Ee, herhangi bir şey tanıtmayacağım. Sadece işte kendi tecrübelerimden, kendi hayatımdan, normal gündelik yaşantıdan biraz konuşalım istiyorum. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Burada mesela bir arkadaşımla görüştüm. Yani e, adam buralı. Bilmiyorum ya, çok tuhafıma geldi ya. Demek ki insan gerçekten nerede olduğunun, nerede bulunduğunun hiçbir önemi yokmuş ya. Gerçekten vizyon çok önemli bir şey ya. Adam çok vizyonsuz çıktı ya. Yani e, bir iki gün takıldık falan. Sonra işte adama zaten şey dedim ya, hani kanka benim işte <laughs> işlerim var dedim. Yolladım adamı. Çünkü abi gerçekten Bilmiyorum ya, çok tuhaf. Düşünsene buradasın, bütün olanakların var. Ona rağmen kendini geliştirmemişsin. Eğer ki bir birey burada da başarılı olamıyorsa, başarıdan kastım çok para kazanmak veya işte işte çok iyi pozisyonlara gelmek değil. Yani kişisel gelişimden bahsetmek istiyorum. Eğer ki kendini burada geliştiremiyorsan sen harbiden dünyanın neresine gidersen git daha da gelişmezsin yani. O yüzden kafa yapısı çok önemli dostlar. Yani şu anda bu videoyu e, Konya'nın bir köyünden de izliyor olabilirsin. Ya da işte ne bileyim İstanbul'un işte çok elit bir yerinden de izliyor olabilirsin. Hiç fark etmez. Sadece şunu demek istiyorum. Gerçekten kafa yapın var ya, senin hayatını belirliyor yani. Senin hayatına yön veren şey senin kafa yapın. O yüzden ne düşündüğün, ne yediğin, ne dinlediğin, ne okuduğun o kadar çok önemli ki. Hayatın tamamen ona göre şekilleniyor. Neyi düşünüyorsan o oluyorsun. Neyi istiyorsan o oluyorsun. Yani o yüzden düşüncelere gerçekten dikkat etmek lazım. Etrafındaki insanlara ciddi anlamda dikkat etmek lazım. Eğer ki o bireyin kendisine hiçbir faydası yoksa sana hiçbir faydası olmaz zaten. Sal yani. <laughs> Faydadan kastım yani bir maddi beklenti veya başka bir şey değil. Yani kişinin kendisine saygısı yoksa, eğer ki kendi hayatından memnun değilse, işte sürekli böyle şikayetçiyse, hiçbir şey başaramıyorsa, ee, <laughs> bu kişiyi uzaklaştır ya. Çünkü seni de negatif etkileyecek. Ben bugün mesela örnek veriyorum, ben Gebze'den geldim. Bu, yani şu anda dünyanın her yerine gittim. Ben Eyfel Kulesi'ne de çıktım. İngiltere'ye de gittim. İşte Paris'te çok romantik bir gece de geçirdim. İtalya'da mükemmel yemekler de yedim. Amerika'da Alaska'ya gittim. Ayı gördüm. Geyik gördüm. Ya dünyada görülebilecek o kadar güzel yerleri gördüm ki. Eğer ki çevremdeki Kocaeli, mesela Gebze'deki insanları dinleseydim, onların kafa yapısına göre hareket etseydim şu an oradaydım ve ne bileyim belki bir fabrikada çalışıyordum. Bu kötü bir şey değil ama istediğim bir şey değildi. Yani kim ister ki dünyayı gezmek varken, on numara bir hayat yaşamak varken neden ömrüm bir fabrikada geçsin? Çünkü çevrendeki insanların kafa yapısı bu şekilde ve sen onları dinliyorsun. Onların sınırlarına göre hareket ediyorsun ve onları aşamıyorsun. İşte bundan kaynaklanıyor. Öncelikle kesinlikle yani bir kafa yapısını aşmak lazım. Çevrendeki insanları dinlemeyeceksin ya. Yani çevrene sadece sağlıklı, iyi düşünen, gerçekten kendisine ve sana işte hayatına değer veren insanları alacaksın. Yoksa cidden işin yaş yani. Çünkü ona göre şekilleniyorsun. Ne görüyorsan o oluyorsun. Yani bağırtırmayın abi adamı. <laughs> Millet bakıyor ne oluyor kardeşim kendi kendine. Deli mi lan bu adam? <laughs> Yani umursamayacaksın. Mesela ben şu an video yapıyorum, tamam mı? Yürüyorum. Adamlar bana tuhaf tuhaf bakıyor. Bu ne konuşuyor acaba, ne yapıyor? Umurumda mı? Değil abi. Dünyanın öbür ucuna gelmişim. Kafama göre Para benim, uçak biletini ben ödemişim. Hayat benim, bu nefes hepimizin ortak. Kime ne ulan? <laughs> İstediğimi yaparım yani. Bu kafaya eriştiğin zaman var ya, bu hayatta yapamayacağın hiçbir şey yok. Bana mesela diyorlar ki Amerika'ya gitmişsin, bir daha geri dönme. Yani kal orada, bir yolunu bul. Abi bu vizyonsuz bir adamın yapacağı bir şey ya. Bu işler böyle ilerlemez yani. Yani hayatta her zaman planların olacak. Ee, kendine göre işte düşüncelerin olacak. Ne yapmak istediğini bileceksin. Eğer burası beni tatmin etmiyorsa burada durmam yani. Amerika olması, e, filmlere konu olması ya da harika olması beni cidden umursamıyorum ya. Beni ilgilendirmez yani. Ben nerede mutluysam orada kardeşim. O yüzden e, dediğim gibi yani burada biraz dolmuşum ya, onu fark <laughs> Kardeşim bir sakin olun. Önce bir kendinize gelin. Bir nefes alın. Bir ne istediğinizi, gerçekten neyi hedeflediğinizi bir bilin yani. Ondan sonra ona göre ilerleyin yani. Ee, bunları anlatmak istedim işte. Siz ne düşünüyorsunuz ya? Siz de yorumlara düşüncelerinizi yazın. Paylaşalım. Sohbet edelim ya. Böyle hani sohbet havası eşliğinde ilerleyelim. Fikir alışverişi yapalım. Şimdi dışarıdan mesela olaylara bakan birileri olarak sizin fikriniz nedir? Mesela benim ilerlediğim çizgi hakkında ne düşünüyorsunuz? Ben kendim mesela işte Türkiye'den, ben Van'da doğdum mesela. İran sınırında doğdum. Ee, ondan sonra yani çok doğduğum coğrafya çok çok kötüydü. Sonra Kocaeli'ye taşındık. Ondan sonra Çanakkale'ye gittim üniversiteye. Oradan işte şeye gittim. İstanbul'da yaşadım vesaire. Sonra Malta'ya taşındım. Malta'dan Alaska'ya geldim. Alaska'dan şu an Washington'dayım. Yani devamını ben de bilmiyorum ne olacak. <laughs> Ama geziyorum da, yaşıyorum da. Ee, evlenebilirdim de. Ya mesela örnek veriyorum. Babamı dinleseydim şu anda evlenmiştim. Çocuk bakıyordum. Kötü bir şey mi? Hayır değil. Ama benim istediğim şey o değildi ya. Hazır değildim yani. Ne istiyorsanız onu yapın arkadaşlar. Yani sizi hiçbir şey durduramaz gerçekten. Şimdi diyeceksiniz ki bu adamın parası var, tuzu kuru konuşuyor. İşler böyle değil işte. Hani ben de buraya gelirken mesela hiç beş kuruş param yoktu. Nasıl geleceğimi hiç bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu. Gittim kredi çektim ya. Yani <laughs> istedikten sonra, gerçekten istedikten sonra bir yolu bulunuyor. Kredi çektim, çıktım yurt dışına, sonra kredimi ödedim. Şu anda kafam rahat. Yani gerçekten ne istediğini ciddi anlamda bildiğin zaman sana açılmayacak hiçbir kapı yok. O yüzden bahanelerin arkasına sığınmayı bırakın. Ee, ben sadece gerçeklerden bahsedeceğim. Biraz şey olabilir bu arada, incitici olabilir. Bunun için kusura bakmayın ama dost acı söylermiş. Bir Urfa söyleyin de yiyelim derdim de neyse, <laughs> şimdi bu kadar kötü bir espri yapmak istemiyorum. Ee, bu arada Urfa değil Adana acılı oluyordu galiba, onu da unuttuk. Ee, velhasıl kelam, ne istediğinizi bilin yani. Gerçek anlamda ne istediğini biliyorsan bu hayatta seni hiçbir şey durduramaz. Ya limit yok kardeşim, limit yok ya. Baksana şuraya, doğaya, şu güzelliğe bakar mısın ya? Nasıl bir limit olabilir ki? Kim seni durdurabilir? Yani bu Doğa, bu oksijen herkes için. Sadece bir kişi için değil ya da sadece Amerikalılar için değil. O yüzden e, hayatın kıymetini bilin ve her günü gerçekten hayatınızın son günüymüş gibi yaşamanız gerekiyor. E, ben öyle düşünüyorum. Yani gerçekten bir şey istediğin zaman seni hiçbir şey durduramaz. Ben şu anda Washington'da <laughs> abi denizin kenarında yürüyorum. Al, manzara bu. Ee, bu benim rutinim haline geldi. Yani canım sıkılıyor, bilet alıyorum mesela. Dünyanın öbür ucuna gidiyorum. Farklı bir ülkeye gidiyorum, geziyorum. Ve bunu ben sağladım kendime. Yani başkası bana sağlamadı ve hiçbir şey de kolay olmuyor. Ama siz ne istiyorsunuz? Öncelikle onu keşfetmeniz lazım. Bunu bulmanız lazım. Ben bunu istiyordum ve yaptım. Gayet de yolunda yani istediğim gibi de ilerliyor. Sen ne istiyorsun? Abi iş mi kurmak istiyorsun? Bir an önce başla. Çevrendeki seslere kulak asma yani. İnsanları dinleme. Kendi bildiğini oku ya. Ben bu hayatta bunu biliyorum. Tabii ki tecrübeli insanların tecrübelerini dinle. Onlardan ders çıkar. Çünkü her şeyi yaşayarak tecrübe edinemezsin. Ama yine kendi bildiğini oku derim ben yani. Burada da böyle kazlar, ördekler otlanıyor. Gençler kolay gelsin. Mesela yarın Alaska'ya geri döneceğim. Ee, hiçbir planım yok. Alaska'da çalışıyorum işte. İşimden memnunum. Gayet güzel. Ee, işimi de kendim araştırarak buldum. Yine şöyle bir örnek vermek istiyorum. Şimdi mesela Türkiye'de otuz yaşında olduğun zaman evli değilsen ve ev almamışsan insanların gözünde boş adamsın. Yani adamlar eve ve arabaya göre seni şey yapıyor ya, böyle kalıplara koyuyor. Çok saçma geliyor bana, bilmiyorum ya. Yani ben Washington'a <laughs> geleceğim parayla kendime köyde ev de yaptırabilirdim. Ama tercih meselesi kardeşim, vizyon meselesi. Neyse, köye yine halı saha yapılmış. <laughs> Ben bir gideyim. Ya neyse dostlar, şimdi işin makarası bir yana, çok güzel bir yerdeyim ya. Bakınız. Ee, dediğim gibi yani köyde evde yaptırıp orada da olabilirdim. O da bir tercih meselesi. Ona da saygı duyuyorum. Ama ben Washington'da deniz kenarında böyle kendi başıma kafam estiği zaman yüzde yüz özgürüm diyebilecek şekilde yürümeyi tercih ettim. Bu bana daha çok çekici, daha çok cazip geldi. Belki ileride pişman olurum. Ama köye ev yaptıran adam da pişman olacak. Çünkü bu hayatta öyle ya da böyle hepimiz bir şekilde e, tercihlerimizden dolayı pişman olacağız zaten. Bari buna değsin. En azından istediğim şeyi yaptım diyebileyim. Pişman olacaksam da kendim olayım, kendi kararlarımla olayım. Başkalarının benim kaderimi çizmesine izin vermek istemiyorum. Şurada da bir halay var. <laughs> Neyse.
Öyle dostlar ya. Doğa yürüyüşleri iyi geliyor. Ben mesela geçen akşam kendi kendime burada koşuyordum abi. Böyle geldim. Burayı böyle bir keşfettim. Geçirdim kapşonu. Dedim ki ben bir koşacağım dedim. Bu yolun başından başladım. Bu arada bu bayağı büyük bir yer yani. Başından başladım ta sonuna kadar hiç durmadan koştum ve uzun süredir hiç koşu yapmıyorum. Ona rağmen hiç kesilmedi. Biraz da etrafı güzellikleri göstereyim. Washington'da bu kadar güzel yerlerin olacağını bilmiyordum. Olduğunu bilmiyordum. Ya zaten araştırmadan geldim bu arada. Yani biraz sürpriz olsun istedim. Bir farklılık olsun dedim. Bu sefer dedim hiçbir şeye bakmayacağım. Rastgele bir yere gideceğim ve rastgele sokaklarda gezeceğim. Rastgele takılacağım dedim. Harbiden beklentimin çok çok üzerinde çıktı. Bu kadar güzel bir yer beklemiyordum. Özellikle doğası mükemmel. Görüyorsunuz ağaçlar, sonbahar. <laughs> İnsanlar resim çekiyor tabii burada. Bence gayet güzel bir görüntü var. Şuraya bakar mısın ya? Şu yolun güzelliğine bak. İnsan burada nasıl sıkılabilir ya? Evet, insanlar burada işte gördüğünüz gibi resimler çekiyor. Herkes videolar falan filan şekilli şukurlu. <laughs> Arabalar gelince yolu açıyorlar. Zaten çok kalabalık bir trafik de yok. Yol da boş yani gördüğünüz gibi. Çok da uzun. Şuradan başlıyor ta. Bayağı bir gidiyorsunuz yani. Bayağı uzun bir yol. Evet, abimiz <laughs> güzel bir poz veriyor. Karşısı da çok iyi bu arada. Karşıdaki manzara da şu anda böyle. Japonya'daki sakura ağaçlarını anımsattı bana ama şu yapraklara baksanıza ya, kırmızı yani turuncu gibi bir şey, çok enteresan. Daha önce hiç bu renkte görmemiştim. Evet dostlar, Amerika'daki yapraklar bu şekilde oluyor demek ki. <laughs> Manzarayı biraz daha izleyelim. Şöyle kenardan yürüyorum. Araba çarpmasın. Sağlık sigortam var yani. Başım kaskom var kardeşim, bir şey olursa <laughs> sorun yok ama işte bir yerin kırıldığı zaman tedavi etseler ne olacak ki? Sağlık gitti mi işim bitti kardeşim. Yani burada bahsetmek istediğim, etrafınızdaki insanların düşüncelerini sürekli kafaya takarsanız bir müddet sonra onlar gibi düşünmeye başlarsınız. Ee, onların sınırları sizin sınırlarınız olur. O yüzden yani şu anda Konya'da arkadaşlarımla kahvede okey oynayıp etli ekmek de yiyor olabilirdim. Ama ben Amerika Washington'da yürümeyi tercih ettim. Kaldığım otel şurası. Şu anda geldim dostlar. O yüzden e, izlediğiniz için teşekkür ederim.
Wait.
Takip etmeyi unutmayın. Daha fazla içerik, daha güzel böyle motivasyon konuşmaları, dertleşmeler, sohbet, muhabbet havasında geçecek işte böyle. E, takip ederseniz ben de daha güzel içerikleri üretirim. Daha fazla karşınıza çıkarım. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.